Hallaç-ı Mansur'um ben. Kimsenin çığlığımı duymadığı yerden gelirim. Yani sizin cehennem dediğiniz yerden. Enel hak derim size. Enel hak derim size. Benim dinim haktır. Hak olmazsa din neye yarar? Asıl Yaradan'a şirk koşan sizlersiniz. Tam 4 tane kendine kadı diyen kişi sorguladı beni. Tam 41 celse sürdü yargılanmam ve sonunda fetvayı verdi Halife Hazretleri. İşkenceyle idam edile, çarmıha gerile, kolları, bacakları çapraz kesile. Kah Yunus Emre olarak gelirim, kah Nesimi olurum karşınızda. Kah Füzuli olurum, kah Pir Sultan Abdal olurum. Ne yaparsanız yapın, beni öldüremezsiniz. Enel hak.
Dost beni, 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 can beni, yar beni.